Hanımlar merhaba. Harika bir özel tasarım, sizlere layık bir kap modeli getirdim. Boy uzunluğumuz nedir Arifeciğim?
yüz yirmi beş santim.
yüz yirmi beş santim, isterseniz tunik gibi, isterseniz kap gibi kullanabilirsiniz. Kumaş kalitem şahane. Birinci sınıf krep kumaştır, mevsimlik. Şöyle üst kısmında file ve nakış detayım var hanımlar. Yine aynı şekilde e, tuniğimin alt kısmında nakış detaylarım var. Kollarında da o şekilde. Şöyle koldan düğmeli bir ürün. E, hafif böyle hakim yakadır ürünümüz. Arkası düz bir model şu şekilde. Beden aralıklarımız otuz sekiz kırk sekiz beden arası. Kendi bedeninizi tercih etmelisiniz. Üzerimdeki otuz sekiz bedendir. Kalıbımız bu şekilde dökümlü. E, ama tam kalıp bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum. Sakın kaçırmayın.